Platypusların %70'i neden çizgi filmden fırlamış gibi görünüyor? Hadi öğrenelim. Doğanın komedyeni Platypus ile tanışın. Bu ufaklıklar sanki çok önemli geç kalmış gibi yüzüyorlar. Peki ya avlanma becerileri? Birinci sınıf. Elektroresepsiyon kullanıyorlar. Evet, adeta hayvanlar aleminin süper kahramanları. Haydi, dramatik, süper kahraman müziği çalsın. Ama durun, daha bitmedi. Platypuslar aynı zamanda uzman mimarlar. Yuvaları lüks oteller gibi. Havuzda yüzmek ister misiniz? Onlar kesinlikle ister. Suda şaşkın bir ördek zarafetiyle yüzdüklerini izleyin. Ve şuna bakın, yumurtluyorlar. Sürpriz! Sanki memeli mi yoksa kuş mu olmak isteyememişler gibi. Yani hayatın fazla normale döndüğünü hissederseniz platypus'u hatırlayın. Doğanın "hadi biraz tuhaflaşalım" deme şekli. Daha fazla hayvanca şaklabanlık mı istiyorsunuz? Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.